Ümmü Seleme validemiz Allah Resulü'yle daha izdivaç yapmadan evvel dedi ki bir gün Ebu Seleme Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanından geldi ve şunları söyledi. Resulullah'tan beni sevindiren bir söz işittim. Buyurdu ki Müslimlerden her kimin başına bir sıkıntı, bir musibet geldiğinde o anda inna lillahi ve inna ileyhi raciun der. Ardından da Allahümme cirni fi musibeti ve ahlifli hayran minha, yani Allah'ım bu sıkıntımdan dolayı beni mükafatlandır ve bana bundan daha hayırlısını ver derse biiznillah duasında istediği şeye mutlaka kavuşur, sahip olur. Ve bunun üzerine Ümmü Seleme validemiz, Allah ona rahmet etsin, dedi ki ben Ebu Seleme'den duyduğum bu hadis-i şerifi belledim, ezberledim ve Ebu Seleme vefat ettiğinde aynı şekilde Allahümme cirni fi musibeti ve ahlifli hayran minha şeklinde dua ettim. Daha sonra da benim için Ebu Seleme'den daha hayırlı kim olabilir ki diye düşündüm. Bir süre sonra iddetim bittikten sonra Allah Resulü